Eryiğit Plaza'dan herkese merhaba, ben Yiğithan Uysal. Bugün sizlere Eryiğit Otomotiv'de araç alım süreci nasıl ilerliyor, araç alırken nelere dikkat ediyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle plazamıza araç alırken kendimiz kullanacakmış gibi hassas davranıyoruz. Çünkü bir sorumluluğumuz var. Bu da aracı sizlerin beğenisine sunacak olmamız. Bu konuda dikkat ettiğimiz hususlar aracın yaşı, aracın kilometresi ve kozmetiği. Bir diğer dikkat ettiğimiz husus ise aracın hasar durumu. Ağır hasar kayıtlı hiçbir aracı almıyoruz ve satmıyoruz. Bizleri arayıp veya plazamıza gelip aracımı satmak veya değiştirmek istiyorum diyen müşterilerimize 3 seçenek sunuyoruz. Bunlardan birincisi takas teklifi, ikincisi nakit alım teklifi, üçüncüsü ise konsinye araç alım teklifi. Bu süreçleri satış müdürümüz Serdar Bey sizlere aktaracak.
Merhaba, ben Serdar Kırtay, Eryiğit Otomotiv Satış Müdürüyüm. Bugün sizlere araç alım süreçlerinden bahsedeceğim. Takas bir değişim aslında. Beğendiğiniz ve hedeflediğiniz bir ürünü kendi aracınızı satmaya zaman harcamadan daha kısa sürede sahip olmak şekli. Nakit alım. Gerek showroom'a gelerek veya bizleri telefonla şehir dışından arayarak satmayı düşündüğünüz aracın ön bilgilerini bize ulaştırdığınızda biz bunların ön çalışmasını yapıp size bir ön fiyat veriyoruz. Fiyatta da anlaştığımız takdirde biz sizleri showroom'da ağırlarken aracınızı bize teslim ediyorsunuz. Gerekli incelemeleri başlatarak TSE onaylı ekspertizimiz de sonuçlandıktan sonra birlikte notere geçiyoruz. Ve noterde hesabınıza ödemeyi yaptıktan sonra işlemi sonlandırıyoruz. Konsinye bir emanet şekli aslında. Kendinizin satmak istemediği veya satmakla zaman kaybetmeden, uğraşmadan, bize güvenerek bize teslim ettiğiniz aracı sizin istediğiniz şekilde satma ve emanet şeklimiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.